Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Meşru dairedeki zevkler, lezzetler keyfe kafidir. Harama girmeye ihtiyaç yoktur. Bunlar harama girmeye ihtiyaç bırakmazlar. Meşru dairede kazandılar, onu meşru dairede kullandılar ve dünyanın dört bir yanında diyaloğa, beşeri münasebetlere, evrensel sevgiye köprüler tesis ettiler. Allah'ın inayetiyle, riayetiyle. Milletimize geçmişindeki ihtişamına denk bir yönüyle öyle bir ihtişamı yeniden kazandırma adına öyle mükemmel adımlar attılar ki zannediyorum Meleği Ala'nın sakinleri hala bunları alkışlıyor. Belki onu duymaya müheyya olan kulaklar o alkışları da Cibril'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in alkışlarını duyuyorlardır. Ben duymuyor olabilirim ama bunu duyanlar vardır Allah'ın izni inayetiyle. Şayanı takdir bir şey yapmıştır o kazanan insanlar da. Birileri bedeni enerjileriyle, fikri enerjileriyle o mevzuda yapılması gerekli olan şeyleri yapmış. İcabında el öpmüş, etek öpmüş. Ama dünyevi bir şey elde etme adına değil, ruhlarının abidesini ikame etme adına, geçmişten tevarüs ettikleri değerleri başkalarına duyurma adına, ruhlarının ilhamlarını vicdanlara boşaltma adına ve Allah'ın izni inayetiyle yüz yetmiş ülkeye girmişler, bin dört yüz bin beş yüz okul açmışlar, milyonlarca insanlara ruhlarını, ilhamlarını duyurmuşlar. Hem de birilerinin bu meselede hizmet edenlere çelme takmasına rağmen, efkarı ifsad etme gayretine rağmen, telefon telefon üstüne oradaki yabancı misyon şeflerine aman bunları iflah etmeyin deyip yezitlik yapmalarına rağmen, haccaçlık yapmalarına rağmen, amnofislik yapmalarına rağmen, fakat bir iki yerde küçük kırılmalar olmuş, çok küçük. Bunu da binde birlerle ancak ifade edebilirsiniz. Allah öyle lütuflarda bulunmuş ki, kendilerine vücut enerjisi verdiği insanlar o enerjilerini o istikamette kullanmışlar. Zenginler de servet imkanlarını o istikamette kullanmışlar. Kimse zorlanmamış. Kimse bu mevzuda devlete talip olma gibi böyle bizim için boş bir sevda, kuru sevda.
Birileri âlemi nasıl bilirsin kendin gibi. Nasıl böyle istikbal delisi, ikbal delisi, şöhret delisi, yan gelip kulağı üzerine rahat yatma delisi, geleceğini sadece mamur edip ahireti unutmuş deliler. Âlemi nasıl bilirsin kendin gibi. Sizi öyle bile, öyle bilebilirler. Ama her şeyin doğrusunu bilen birisi var. Ve bir gün onları ortaya koyacak, izni ilahisiyle, lütfu ilahisiyle, vüs'ati rahmetiyle bunu gösterecek ve birileri hicaptan iki büklüm olacaklar. Ve siz de şükranla yine asa gibi büküleceksiniz. Birileri hicap hissiyle iki büklüm olurken siz de Allah'a binlerce hamdü sena olsun. Cenab-ı Hak bize bu hayırları yaptırdı. Her şey senden, sen ganisin. Rabbim sana döndüm yüzüm. Hem evvelsin hem ahirsin. Rabbim sana döndüm yüzüm. Hem nasirsin hem muinsin. Rabbim sana döndüm yüzüm bu yokluğun içinde. Hem nasirsin hem muinsin. Rabbim sana döndüm yüzüm der. Allah'a karşı teveccühlerini katlayarak artırırlar onun izniyle. Çünkü o işe gönül vermişlerdir. Ondan başka da bir şey düşünmüyorlardır. Düşünüyorlarsa zaten umduklarını elde edemezler. Canan dileyen dağdağayı cana düşer mi? Can isteyen endişeyi canana düşer mi? Girdik rehi sevdaya, cünunuz, bize namus lazım değil. Ey dil ki bu iş şana düşer mi? Diyor Seyyid Nigari Kadiri Meşayihinden. Rahmetullah ali rahmeten vasiaten. Allah biraz sarp, biraz belki geçilmez deryaları olan, önünde biraz yokuşlar olan, uçurumlar olan, sizi sevk ettiği bu yolda inşallah Teala işi sonuna kadar götürmeye muvaffak kılar. Yezidlere, Haccaclara, Nemrutlara, bu onların arkasında şuursuz da dünya için, ikbal için, istikbal için sürüklenen, kitle psikolojisiyle sürüklenmiş, şuursuz, mantıksız, muhakemesizlere rağmen Allah Celle Celaluhu sizi yürüdüğünüz yolda muvaffak eylesin. İnayetini üzerinizden eksik etmesin. Nikbin her şeyi iyi, bedbin her şeyi kötü görür. Bunların ikisi de zararlıdır. İyi iyi, kötüyü de kötü görmek hakikat binliktir. Allah sizi, bizi hakikat binlikle serfiraz kılsın. Mazatani.
Dünyanın cazibedar güzellikleri karşısında Kur'ani çizgiyi koruma adına yol ve yön değiştirmeme sabrı diye bir madde ilave ettiniz.
Evet.
Günümüzde çok önem arz ediyor.
Siz dediniz tabii bunu. Yani günümüz bir yönüyle bilerek dünya hayatını ebcedle tarihini de veriyor. Bilerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih ediyorlar. Bunu zavallı bir kısım safterun, muhakemesiz, müsvedde, Müslümanlar da yapıyor. Müsvedde. Kendisi müsvedde olduğundan dolayı onun için başkalarını da müsvedde diyor. Çünkü alemi nasıl bilirsin kendin gibi. Evet, o aynada kendini görüyor. Müsvedde Müslümanları dünyanın cazibedar güzellikleri karşısında bence onlara takılmadan esasen efendim âli cenabane, himmetperverane Allah deyip yürümek, Resulullah deyip yürümek, katiyen dünyaya ve ehli dünyaya serfuru etmemek. Akil isen rızk için gerduni duner eyleme ser. Asyab asa yürü, rızkını taştan çıkar. Yaptığınız şey budur. Evet, aşağı dimalara, aşağı insanlara boyun eğmeden, kendi sistemini, kendi düzenini kurarak ilahi kelimetullah için, ilahi milli ruh için, ruhun abidesini ikame etmek için dünyanın o cazibedar güzelliklerine kapılmadan, kella bel tuhibbunel acile tokatını yemeden, bu süfyaniyet asrının süfyanlarının arkasından gitmeden, asli süfyanlar, zilli süfyanlar, izafi süfyanlar vardır. Bunlar hazımsızlıktan dolayı, hasetten dolayı, çekememezlikten dolayı yapamadıkları şeyleri başkaları yapıyorsa onu yıkmaya çalışmışlardır. Bugünkü tahribatın arkasındaki temel düşünce budur. Yoksa ne terör örgütü var, ne devlete talip olan var. Bütün terör örgütlerinin Allah belasını versin. Pakrodin terör örgütünün Allah belasını versin. Pers terör örgütünün Allah belasını versin. Terör örgütü olmayana terör örgütü diyenlerin de Allah belasını versin. Paralel olmayanlara paralel diyenlerin Allah belasını versin. Umduklarının aksiyle onları tokatlansın. Yerle bir etsin. Hazan yemiş yapraklar gibi savursun. Gübreler gibi toprağın bağrına devirsin ve gübre kılsın hepsini vesselam.